Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben mister Mihrancan. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da çok garip bir challenge yapacağız. Challenge'ımız arkadaşlar, forvete Muslera'yı koymak. Evet, Muslera'yı forvete koyacağım. Peki challenge'ımız nasıl yani? Şimdi bir challenge daha var. Muslera gol atınca video bitecek. Yani Muslera gol atana kadar ben video çekeceğim. Önce Muslera'yı hemen kaleye koyuyorum. Ondan sonra da Batista'nın yerine koyuyorum ve kalecimiz de maalesef forvetimiz olacak. Eh, şimdi bir de e, lig maçı oynayacağız. Ama sekizinci lig çok bot gelir ya. Bakalım arkadaşlar, bot gelirse ben sıfırdan açacağım. Evet arkadaşlar, bir adam geldi ve bence bot değil çünkü üç bin yüz elli altı kolektif gücü vardı yanlış değilsem. Benim normal, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aynen, biraz kısayım çünkü bu sefer benim sesim gelmez. Adam yine biraz bizden yüksek ama bakalım adama. Evet, adam Suarez, Owen, Cruyff, ee, Vinicius Junior ikilisi, şey, dörtlüsü. Yani defansla kalesi çok iyi değil. Öne çekiş yapmış. Yedekleri de ama çok güzel ya. Neyse, maça başlayalım. Hadi bakalım, Muslera inşallah bir gol atar da. Muslera bizi kurtar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, bir diğer videomuzda sizce bir sonraki challenge'ımız ne olsun, siz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar siz abone olup like atarken biz de maça başlayalım. Evet, adam Suarez'le başladı. Michael Owen, Beckham'da Vinicius, Muslera. Muslera öldü. Ama adamın teki Muslera be. Ee, ben ortalardan şans bulacağımızı düşünüyorum. Çünkü Muslera'nın uzun bu yani biraz uzun olduğu için belki Muslera e, kornerde ya da belki uzun taç falan atarım ama zor. Ya ben niye çalım attım ya?
Arkadaşlar bu arada yine etkinlikten gelen sizden aldınız arkadaşlar. Bana daha bugün paket alırken Batistuta çıktı. Normalde Batistuta alacaktım ama artık e, oradaki sağ beyi almayı düşünüyorum ve gol şansı geliyor mu? Muslera vur be. Ama Muslera çok bekliyor ya. Neyse bir şey olmaz yani. Daha başındayız. Ben arkadaşlar dediğim gibi beki alacağım. Ee, peki arkadaşlar siz kimleri alacaksınız? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ben e, Batistuta'yı çıkardığım için beki almayı düşünüyorum. Benim önerim de zaten orta kafa oynuyorsanız Batistuta almaktır. Owen çünkü boyu çok kısa. Ve offside yanlış değilsem. Yani. Bunu da <laughs> Ümidi'den gördüm ben de arkadaşlar. Ama o normal kaleci koymuş. Ben yine kaleciye forveti koydum yani. Evet bak pas vermiyor ya. Arkadaşlar size bu sorun yaşanıyor mu ya? Yani sürekli yani böyle pas vermiyor, bir şey yapmıyor derken Batistuta helal ve kalecimi gördü ya uzaktan dönüyor. Bak bak nasıl kurtardı Batistuta. Helal be Batistuta be. E şimdi e, kötü kalecimiz de forvet yani bu da acayip bir şey kötü. O yüzden umarım atamaz ya. Çok güzel korner uzaklaştırdık. Arkadaşlar bu arada e, ne diyecektim ya, bir şey diyecektim. Bu arkadaşlar biliyorsunuz benim ses sorunum bayağı çok vardı, bu ses sorunu. Bunu düzelttim. Allah aşkına sonunda sesim normal geliyor. Hadi. Hadi. Aga yapma. Hatta arkadaşlar bir zorluk daha koyalım. Muslera gol atacak ama maçı da kaybetmememiz lazım. Bunu da koyalım çünkü çok pozisyon oluyor. Belki atabilirim, adamın defansı çünkü çok kötü. Rezalet bir defansı var adamın. Sen az önce Owen'a orta mı açtı? Adam kafa vuramıyor ki. Muslera. Vinicius hayır ya. İnşallah atabiliriz, atamazsak. Oo nereye nereye? Oyuncular kendi kendine bir yerlere gidiyor. Ve yedik ya. Ya abi gördünüz mü? Orada bak ben sağa ittiriyorum. Ruben biraz başka bir yere gidiyor ya.
Ve bu arada arkadaşlar bu videolar cezalı olacak ama bu videoda kaybetsem bile ceza olmayacak. Çünkü e, cezaları siz belirleyeceksiniz. İzleyenlerden e, istediğim şu, bir ceza belirleyin lütfen. Tabii kaybet, kaybedeceğim için. Sizde de V S falan atabiliriz ve
There will be one minute added time.
ya biz yine yiyeceğiz ya. Bu artık o gole yani. Kalede Batistuta var yani, biraz normal yani yememiz. Benim amacım çok yememek. Bir de Muslera'ya gol attırmak sadece. Videonun amacı bu zaten. Ama yüzde yüz kaybedeceğiz ya. <laughs> Bilmiyorum, bakacağız. Hiç değiştirmeyeceğim. Yok, değiştirecek bir şey yok. Fernando Torres. Muslera pasını verdi. Muslera ortaya. Pas dedi Muslera. Ama hayır ya. Neyse, Ruben Dias. Ruben Dias çok mallık yapmaya başladı ya. Artık yani stoperi de almayı düşünüyorum şimdi artık bir Ruben Dias sonra. O kadar da değil lan. Hadi Batistuta. Arkadaşlar şimdi ben Batistuta hani çıktı yorum yorumlarını yani kullanan birisinden yorumu merak ediyorsunuzdur. Arkadaşlar uzaktan yani mükemmel şut atıyor. Kafası da yani çok iyi. Dalan şutu var. Mesela ben ona özellikle bastım. Acayip güzel oynuyor. Ve ben yani bu şeyi, bu interneti katledeceğim artık. Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bu interneti katledeceğim. Bu ne ya? İnterneti salaklığına baksana ya. Ben bize orada şey yapıyorum. Koş Muslera. Korner olsun belki Muslera kapı falan vurur. Devam edelim iki dakika bir durdurdum ya. Adam da herhalde değişiklik yapıyor. Ne yapacak sanki? Sen aldın zaten ya. Ha bakın kullanıyor. Bakalım. Muslera. Muslera. Yap, yapma be. Yapma be Muslera. Aslında Muslera'ya çok takıldım ya. Aslında gidip başkalarına gol atabilirdim de neyse yani. Artık bir kere geçti mi geçti ve yine gol yiyeceğiz dedim.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
Muslera tamam abi. Bundan sonra şeylerle biraz hani gol atmaya çalışacağım.
Abi Muslera'yı ben forvete koydum. Muslera orta saha gibi oynuyor ya. Ben böyle bir şey görmedim Muslera. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Adamın Anderson Morales'i yüz doksan dokuz değil miydi o ya? Be abi yine yiyeceğiz ya. Ya Batistuta ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Batistuta? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? En son ne diyordum arkadaşlar? Batistuta harbi yani uzak. Ya arkadaşlar şimdi siz beleşçi de olsanız, uzaktan vuran da olsanız, kafa da olsanız Batistuta her şekilde uyuyor yani. Tabii arkadaşlar Batistuta yüz beş oluyor da e, benim çift güçlendirici menajerim olmadığı için e, yüz dört oldu tabii ama yine ne olacak bir tane şeyden. Yani Ruben Dias'tan memnun olmadığım için belki almayı düşünüyorum. Ya arkadaşlar ya bak nasıl vuruyorum olmuyor ya. Aha Batistuta kurtardı lan. Owen, Owen da fena değildir ama çok yavaş bir karakter ya. otuz bir yaşındaki hali olduğu için. Arkadaşlar bu arada şunu belirteyim artık. Ee, bütün atacağım videolar hafta sonları gelecek. Hafta içleri video atmayacağım çünkü okul olduğu için. Bu yüzden bütün yani videoları e, hafta sonu atacağım. Bu da bilgilendirme olsun size. Yani her hafta sonu video geliyor, onu yani izleyicilerime söyleyeyim. Ama Muslera o nasıl açış ya? Neyse tamam tamam. Vur Roberto. Robert. Ya bu kadar da olmaz arkadaşlar. Bakın siz de görüyorsunuz ya. Bu ne abi? Adamlar pas atmıyor ya. Arkadaşlar bu arada benim tam olarak sekiz tane epic'im var şu an kadroda. Yani üç tane. Aa bak. üç tane daha gelirse full epik kadro yapabilirim lan aslında. Full epik kadroyla oynadım diye yaparım. Bir tane daha yedik. Maşallah. Batistuta yedikçe yiyor yani. Ama normal maç olsaydı, e, challenge maçı olmasaydı ben bu adamı kolay almıştım ya. Abi yapma yapma yapma. Oo. Aa! Arkadaşlar bir dakika. Bir de ben yanlış gibi görüyorum. Bir dakika bir dakika. Oha adam. Oha o da kalecisini forvet. Helal lan. Bak o da kalecisini forvete koymuş.
There will be five minutes added time.
Oğlum da aynı fark ettim. Allah Allah. Kim koydu acaba? <laughs> Michael Owen. Ya ama adam gitmiş daha ne zaman koymuş ya. Ya maçın sonunda koymuş. Öyle bir şey olur mu ya?
Muslera vur lan. Torres de aynen bir tane atak. Bir tane attık Allah şükür. Arkadaşlar kolektif gücünüz ya kaç yazmayı unutmayın. Niye maç mı bitti? Heh. Evet arkadaşlar <laughs> videomuz bu kadar. beş bir bitti. Yani Batista'nın hataları yüzünden çok gol yedik. Arkadaşlar abone olup e, yorum yapmayı unutmayınız. Daha fazla video için. Görüşürüz. Bay bay diyorum.